Shiba Coin'in son dakika, son haberlerine, gerçekten son dakika haberlerine bir şekilde söylemek istiyorum. Kripto Adam, sen elindekileri sattın mı? Sen Türkiye'de en fazla elindeki Shiba Coin sende var. Ne yaptın, bunları sattın mı? İnanan inanmayan oluyordu. Ben her gün mü atayım? Her gün Telegram'a elimde bu kadar var, bu kadar. Allah aşkına bu, bu söylenmeyecek bir şey ve şunu söylemek istiyorum. Gerçekten tüm samimiyetimle zaten buradayım. Ben yedi yüz tane sekiz yüz tane video Kripto Adam'da Shiba Coin'le alakalı video attım. Bakın bana umut verici oluyorsa, gerçekten böyle samimi yaklaşıyorsam bu konuya ve gerçekten de bu coin'de bir potansiyel olduğunu söylüyorum ve inanaraktan da zaten söylüyorum. Şimdi burada bir yükselen bir trend vardı abi. Bu ne oldu mesela? E, düştü Bitcoin'le alakalı genel piyasayla, küresel piyasanın genel piyasayı yansıttığıyla alakalı ne oldu mesela? E, buranın tekrardan böyle destek olacağını düşünüyorum. Önümüzde mesela yirmi sekiz Temmuz'da bir F E D faiz arttırımı var. E ne olacak? Bankaları tekrardan korumak adına, finansal şirketlerde kendini korumak adına bu piyasayı biraz düşürecek. Ama bunun ortasında, bunun ortasındaki dönemde biraz yükseliş, biraz yükseliş senaryosunu göreceğimizi düşünüyorum. Bitcoin en azından yirmi beş yirmi altı seviyelerinde, yani oraya kadar böyle tutacağına inanıyorum bu ortada, bu orta bantlarda. Kendini tutacağına inanıyorum. Bu orta bantlarda dediğim konumda da Shiba Coin'in güzel bir potansiyelini yapacağını inanıyorum. Bu on iki bandı bizim için gerçekten de en önemli bantlardan. Yani ben şunu söylemek istiyorum. Ya asla biliminde biriminde değilim. Biriminde olsam bir, bir tane böyle mailde mesela sponsorlukla alakalı o bu. Ben yemin ederim priminde değilim. Gerçekten benim amacım prim birim değil. Bir, bak umut oluyorsa doğrulardan söylediğim içindir gerçekten. Çünkü önceki dönemlerde mesela benim ilk videolarıma bakabilirsin. Beni kripto mesela hayat geçmişini mi anlatıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Diyerekten anlatabilirsin ama böyle samimi geliyorsa, do-, söylediğim şeyler de doğruysa gerçekten dinlenmesi gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. Şimdi bu bant gerçekten bizim için en önemli bant. Ama ne olacak? Tekrardan e, mesela burada hareketi mesela ilk on bir on beş bandlarını tekrardan gelirse tekrardan bu on iki bandını deneyeceğini düşünüyorum. Ama burada bir trend oluşturursa tekrardan ilk burayı göreceğini düşünüyorum. Burada bir ikili dip yapıp tekrardan yani bir şekilde de hareketli ortalamasını çizip yani bir şekilde buraya tekrardan geleceğini düşünüyorum. Burası yani bununla hükümlü olduğumuzu unutmamak lazım. E burası kırılırsa da tekrardan bu iki arada D R D'yi gerçekten o zaman başlayabiliriz derken söylemek istiyorum. Şu anda piyasa hakimiyeti adına gerçekten hacim düşük. Gerçekten düşük şu anda. E, bunu söylemek lazım. Piyasa değeri olaraktan da bir trilyonun altındayız. Yani adamlar gerçekten içeri böyle para sokmak istemiyor. Yani son mesela faiz arttırımı hani olacak mı olmayacak mı düşüncesi mesela Temmuz ayında yirmi sekizinde. Şu anda çoğu insan bunu bekliyor. O yüzden içeri para girişi olmuyor. Ama baktığımız zaman Çin'de bir sınırlandırma var. Bir e, bankayla alakalı sıkıntıları var. Ama ne yapacaklar? Mesela kripto paralara gireceklerini düşünüyorum. Ya yatırım olarak da ya da paralarını korumak adına bunlarla hükümlü bunları yapacaklarını düşünüyorum. Ve Shiba Coin'de gerçekten de bu potansiyeli var olduğunu düşünüyorum. Hele ki dolaşımdaki arz adına şu anda yakım mekanizmaları şu anda inşa ediliyor abi. Bunu zaten herkes biliyor ve Shibarium bambaşka büyük bir boyuta getireceğine inanıyorum. Neden bunu düşünüyorsun? Neden böyle yükselişle alakalı hani konuşmalar yapıyorsun diye soracak olursan abi olumsuz da söylüyorum, olumlu da söylüyorum ve şunu söylemek istiyorum. Gaz ücreti düşük bir maliyete gelmesi ve hızlı olması gerçekten e, hem böyle transferler adına, o transferdeki yakım adına hem de yapılan transferlerin düşük olması gerçekten hem yakımına hem de bu yazının artık e, solucan adresi olan yazının hem Solana ağında hem Polygon ağında hem B N B Binance Smart Chain ağında bunun kalkacağını söyleyebilirim. Ki bu kalktığı zaman da bu kümülatif bir şekilde bunlar ne yapıyor? Birleşiyor. Birleştiği zaman da bunu mesela dört yüzde de gördük, üç yüz seksen dokuzda da gördük. Bu büyük bir hareketinin başlangıç noktası diyerekten de söylemek istiyorum. Hacim şu anda yetersiz. Gerçekten yetersiz. Ama buralarda hacim gerçekten çok iyiydi. Ama burada sürekli sürekli fake atıyor. Bakın buna mesela değinmek lazım. Her an buraya gelmesi de an meselesidir. Ama baktığımız zaman bu hareketi yapmazsa gerçekten en azından dört saatlik grafikte, üç saatte kalsa bile en azından. Ama bu hareketi böyle yapmazsa tekrardan böyle aşağı yönlü trendin oluşacağını dostlarım söyleyebilirim. Buraya geldiği zaman da bir şekilde deneyeceğini de burada görebiliriz. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Haftalık kapanışı gerçekten de güzel kapattı. Bakın mesela hemen e, şuna bakmak istiyorum. Hemen bakalım şuna gerçekten çünkü e, trendlerde şu anda hala Shiba var. Terra Classic var. Baktığım zaman e, paritesi de mesela trendlerde. Bitcoin'i mesela yirmi sekiz bandlarındayız ve haftalığı da yirmi bir iki yüz seviyelerine kapattı. Baktığım zaman Ethereum <clears throat> bir nokta iki yüz ve Ethereum'la alakalı şunu söylemek istiyorum. Şimdi Ağustos ayında bir güncellemesi var. Yani bu Shiba Coin'i mesela yansıtabilecek mesela bir detayı. Yani yansıtabilecek bir güncellemesi. Her an mesela Dogecoin'de al, atağa kalktığı gibi e, Shiba'yı peşinde beraberinde götürdüğü için Ethereum'da böyle bir hareketi gerçekten peşinde beraberinde götürebilir. Ama baktığım zaman Dogecoin'de daha büyük bir e, bizim şeyimiz var. Yani daha büyük bir potansiyelimiz var. Yani bunu böyle unutmamak lazım. Ama e, gerçekten aşama aşama gittiğimizde unutmamak lazım. Yani birinci aşaması bu coin'in Dogecoin katiliydi. İkinci aşama Shibarium gerçekten kendi yolunda, kendi merkeziyetinde e, giden bir coin. Ryosu'nun mesela şu anda baktığımız zaman e, neyi vardı mesela? Ryosu dağıtılıyordu. Mesela senin elinde on beş milyon bir Shiba coin varsa direktmen ne oluyordu abi? <clears throat> Direktmen gerçekten de on beş milyon Shiba coin varsa adam sana bir milyar Ryosu veriyordu. Ve ortada bir havuz var. Havuz sistemi var. Bu bir likidite sağlanıyor. Ve hangi adam burada daha çok Shiba Coin'i yakarsa direktmen ona Ryosu veriliyor. Yani bu çok güzel bir şey aslında. Yani buna böyle değinmek lazım ve şunu söylemek istiyorum gerçekten. E, Shiba'nın şu anda fiyatı yüzde kırk iki arttı ve boğalar iyimser kaldı ve bildiğimiz üzere hala fiyatı mesela e, bir sıfır şu anda üzerinde olması bile gerçekten muazzam bir şey. Çünkü ben şuna inanıyorum. bir sıfırın gerçekten bir önemi var abi. Yani bir sıfırın öneminin olması hala bir e, mesela o on iki bandını vura vura ayılara böyle elveda deyip boğaların tekrardan yükselmesi. Bir ara hatırlıyorsanız e, yedi yüz seksen seviyelerine kadar geldi. yedi yüz altmış seviyelerine kadar geldi. Ben de zaten yedi yüz seksen seviyesinden almıştım ekstradan. Ve elimde de zaten olduğunu fazlaca biliyorsunuz. Ve yani gerçekten bunu söylemek istemiyorum ama yani değinmek lazım. Gerçekten Ee, yani bu coin de şu şekilde aslında bir hareketini, bir hype'ının gelmesini herkes bekliyor. Herkes beklediği için bir iki ay sonradan kendini belli ediyor. E buradaki veriler ne oluyor mesela? Bak ilk şunu göstermek istiyorum. Buradaki veri mesela kümülatif bir şekilde birleşmesi gerekiyor ve e, şu anda e, nasıl mesela altı ay sonra, dört beş ay, altı ay sonra kendini belli ediyor değil mi? Kümülatif bir şekilde. O yüzden bu verilerin böyle kendini belli etmesi lazım. Hemen de belli etmeyecek zaten. Yavaşça ben bunu bekliyorum abi gerçekten. Çünkü e, benim inandığım bir şu anda dolaşımdaki arzı azaltmalar oluyor. Yani bu dolaşımdaki arzı azaltma yakım mekanizmalarının yavaş yavaş inşa ediliyor olması beni gerçekten tatmin ediyor. Yani e, söylediğimiz ve söylediğimiz nokta atışı olan şeylerin gerçekten bir bir olması da beni mutlu ediyor. Mesela önceki dönemlerde bakmışsınızdır. Hani şu anki söylediğim direnç bandları da aynı şekilde. Ağustos ayında mesela Shiba Coin'in bir kuruluşu olduğu için üçüncü yıl dönümünü bunlar kutlayacak. yirmi beş bin dolarlık tekrardan bir yakımı yapacak. Hem Lisi ya da Bone ile alakalı ama içinde Shiba Coin'in olacağını da düşünüyorum. yirmi bir Haziran'da mesela fiyatı gerçekten büyük bir şekilde patladı. Hani bu diplerden alan insan gerçekten muazzam bir şekilde hani parasına para katladı ama yukarıdan alan arkadaşlarımız için de mesela konuşacağım. bir nokta on altılık bir değer kaybetti mesela son yirmi dört saatte ama yukarıdan alan arkadaşlarımız için de şunu söylemek istiyorum. Abi kimse gerçekten şundan bile bir şey kaybetmedi gerçekten. Yani ya burada herkes kendini bir şekilde şey yapıyor ama yani ben elimde tuttuğum için ben de mesela ne yaptım? iki bin dört yüz seviyelerinden aldım. altı yüz yirmi, altı yüz seksen mesela tekrardan bir şey yaptım mesela yedi yüz altmış seviyesinden aldım. Ve e, bunları almam beni gerçekten mutlu ediyor. Mesela ne oldu? iki bin dört yüz seviyesinden aldım, yedi yüz altmış seviyesinden almam hemen hemen bir peş peşe geldi şu anda. Ne zarar ettim ne de kar ettim diyerekten bakmak istiyorum ama zararın da karın da neresinden dönerse kar. Çünkü mesela yüzde on artıyor, yüzde yirmi artıyor, direktmen mesela aynı seviyelerine geliyor. O yüzden bir şekilde bunları bilmek lazım dostlarım. Önümüzdeki bir F E D faizi arttırımı da konuştuk. Bunlarla alakalı da konuştuk. Neler var neler yok hepsini detaylı bir şekilde konuştuk. Demek istediğim bunlar dostlarım, kesinlikle bu bilgilerden daha fazla yararlanmak istiyorsanız abone olmayı kesin anlamda unutmayın. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army. Yeah.